Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Geçenlerde bildiğiniz gibi Supercell'in önemli isimlerinden Dani'nin ve Frank'in hesaplarını bulmuştuk ve incelemiştik abi. O günden bu yana arkadaşlar bir takım değişiklikler oldu. Dani 50.000'den sonra da kupa kasmaya dolu dizgin devam ediyor ve bu sefer de kupa kastığı çoğunlukla arkadaşı yine tanıdık bir isim olan Frank arkadaşlar. Birlikte ne kadar maç oynamışlar ve hangi maçları kazanıp kaybetmişler, birlikte olduklarında ne kadar güçlü oluyorlar ve maç kazanıyorlar, tüm bunlara bakacağız. Ayrıca kendi kupa rekorumu da kıracağım arkadaşlar. Bu bölümde yine dop dolu bir Brawl Stars bölümü olacak diyeyim. Hemen videoyu geçelim ama videoda geçmeden önce bu tarz bölümlerin devamı için videoya 1000 like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Evet, öncelikle göstereceğim şey Kupa Ligi sıfırlandı ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kupalarım yavaş yavaş düşüyor hocam. Diyeceksiniz arkadaşlar, evet gerçekten. Kupalarım çatır çutur düşüyor hocam. Yani evet 1250'nin de bu arada mücevheri 54'müş. 450'de mücevher almış olduk arkadaşlar Kupa Ligi'nden. Kupam şu an 70.895 arkadaşlar. Bugün 71.000 olacağız abi, onu söyleyeyim. Şöyle dükkana gireceğim, ekstrem bir şey var mı hemen onlara bakacağım. Şurada bir de Brawl Pass'ten ödülümüzü alalım. Sağa doğru kaydıracağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir cacık yok ve burada destek verileri işi destek kısmından usta yaptığıma bir emin olacağım. Sizler de usta yaparsanız sevinirim. Hemen arkadaşlar şu an sizlere öncelikle Dani'nin bir hesabını göstermek istiyorum. İşte bu kulübe girdiğimizde arkadaşlar burada Dani'nin hesabı var. Gördüğünüz gibi 50.000'in de üstüne çıkmış ve 50.342'ye kadar arkadaşlar kupasını arttırmış gördüğünüz gibi Dani ve şu an Kupa Ligi sıfırlandığı için 50.150 kupada. Peki bu 50.000 üzerine kiminle kasıyor dersiniz arkadaşlar? Tanıdık isimlerden biri de var kupa kastığı kişiler arasında. O da Frank arkadaşlar. Frank'in de hesabını göstereyim. Frank de aynı zamanda 50.000'e yaklaşmış artık. Frank'in de 50.000 olduğunu yakında göreceğiz arkadaşlar. İki Supercell'in önemli ismi de aynı takımda. Birisi 50.000 kupaya, birisi de 50.000 kupa üzerine kasıyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey gerçekten. Gelin istiyorsanız bunları gösterdikten sonra sizlere savaş günlüğünü göstereyim arkadaşlar. Dani üzerinden Frank'le hangi maçlara çıkmış ve hangi maçları kazanıp kaybetmişler. Hep birlikte bir bakalım, inceleyelim. Sonra kendi kupa rekorumuzu kıralım. Ve arkadaşlar Dani'nin ID'sini Brawlify sitesinin içerisine yazdığımda savaş günlüğünü inceleyeceğim. Burada aşağıda arkadaşlar savaş günlüğü var. Gördüğünüz gibi bu Dani'nin ID'si ve profili. Savaş gününe tıklayalım ve şimdi Dani'nin profilini bir inceleyelim. Dani'nin profiline girdiğimizde arkadaşlar birazcık aşağılara indiğimizde gördüğünüz gibi burada Frank'le kupa kastığını görebilirsiniz. Bu da Frank'in orijinal hesabı, hatta bağlantıyı yeni sekmede aç diyeyim. Ve az önce gösterdiğim hesabın bu Frank'in hesabı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Laser 2 klanında. Bu da Frank'in kendi orijinal hesabı abi. Tekrardan Dani'nin savaş gününe döndüğümde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bayağı uzun bir süre 50.000'in üstüne geçtiği zaman Frank'le oynamış ve Adrian'la oynamış. Adrian da muhtemelen Supercell'de üst düzey bir yönetici diye düşünüyorum arkadaşlar ve bakın kazanmış kazanmış. Bounty'de abi. Burada Knockout'ta kaybetmişler iki tane maç arkadaşlar. Böyle deniyorlar abi, test yapıyorlar, ben anlamadım. Bak hep ikişer ikişer. Knockout'ta iki maç kaybetmişler. Burada iki maç kazanmışlar. Frank yine var. Burada arkadaşlar savaş topunda iki maç kaybetmişler. Hudson'da iki maç kazanmışlar gördüğünüz gibi.
Ve sürekli yanında Frank var gördüğünüz üzere. Yani Frank de kupa kasıyor arkadaşlar baya baya. At sonunda iki tane maç üstü kazanmışlar. Aslında galibiyet oranları ikisinin oynadığı zaman gerçekten yüksek ve en son bildiğiniz gibi Dani 50.000 kupa olmuştu arkadaşlar. Şu an 100.000 kupaya mı kasıyor acaba bilmiyorum, hani 50.000'in üstüne çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Kupasında gördüğünüz 50.300 civarlarındaymış sezon sonunda. Yani 100.000'e de doğru kasmaya başladı abi. Yanındaki takım arkadaşı da kastı gördüğünüz üzere Frank'le beraber kasıyorlar. Bayağı birlikte maç atmışlar ve hani kazanmış istatistiklerine baktığımda arkadaşlar sürekli victory'leri görüyorum. Onun haricinde birazcık da aşağı indiğimde bakalım Game Grab, yani elmas kapmacada da beraber oynamışlar. Yine buralarda da bayağı victory'ler var. Yani Frank'le oynadığında açıkçası arkadaşlar sürekli galibiyet aldığını söyleyebiliriz. %75 falan galibiyet oranları var abi Frank'le oynadığında. Hatta burada da Frank'le oynamış. Frank sen de oynamış. Kendisi Kit oynamış falan. Burada Maisie oynamış. Frank Bo oynamış. Onlar da OP karakterlerle oynuyorlar aga be. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar daha eskisi yok. Daha eskisinde de muhtemelen birlikte oynuyorlardı. 20-25 maç, 30 maç Frank'le beraber kupa kasmaya devam etmiş. Dani abi 50.000 kupa üstünde. Bu ilginç detayı Dani'nin savaş gününü incelerken gördüm ve bu haberi sizlere de vermek istedim. Dani'nin ben 50.000 kupadan sonra da kasacağını düşünmüyordum böyle çok. Ama baya baya 50.000 kupadan sonra da Frank'le beraber özellikle dediğim gibi baya baya kupa kasıyorlar arkadaşlar. Sizce 100.000'e mi kasıyor? Bunu dediğim gibi yorumlara da bekliyorum abi. Frank'in ve Dani'nin savaş günlüğü bu şekildeydi. Beraber oynadıkları maçlar bu şekilde de 50.000 kupa üstüne de Dani kasmaya başladı. Belki 100.000'e doğru yolu var diye düşünüyorum. Umarım da yapar arkadaşlar. Video buraya kadar mı? Tabii ki de hayır. Şimdi başında da videonun söylediğim gibi 71.000 kupa olup rekorumuzu kıracağız arkadaşlar. Kupa rekorumuzu diyelim, hemen oyunun içine geçip bir 71.000 kupa olalım abi. Ve arkadaşlar son iki maç kaldı. Dani 100.000 kupaya kasabilir mi? Yapabilir mi bunu? Yorumlara da bekliyorum mutlaka fikrinizi. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Dani sadece Frank'le değil, Cymatic'te falan da yani e-sporcularla da kasıyor. Belki 100K'ya doğru hocam yol alabilir Dani. Bakalım onu da göreceğiz arkadaşlar. Ama Frank'le de kupa kastığını gösterdim sizlere. Bu bölümde bir de 71K olursam hocam dadından yenmez gerçekten. Bakalım olabilecek miyiz tabii göreceğiz. Evet şimdi şöyle bir fokus atalım arkadaşlar. Şöyle bu G'ye. Şöyle gol mü geliyor hocam ve gol lazım. Güzel. Gozel. Frank gerçekten OP bir karakter arkadaşlar. Frank'le oynamayı seviyorum. Aa, holy shit. Adamı direkt öldürdüler lan. Hiç beklemedim bunu bu arada. Bu da düştü, güzel. Yalnız canavar gibi komp kurduk arkadaşlar. Canavar uslar gibi geliyoruz adamların üstüne. Hop hocam selamun aleyküm. Selamun aleyküm koçum. Mükemmel bir maç ve gol az arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bu maçı kazanmış olduk. Yani 30 saniye falan sürdü herhalde maçın komple sürmesi. 4 kill almışız. YO olmuşuz ve son maça gidiyoruz sanırım arkadaşlar. Bakayım şöyle bir 89. 11'de alsam tam 71.000 kupa oluyorum, evet. Hala video like atmayan sana sesleniyorum. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? <laughs> Harbiden. Like bekliyorum arkadaşlar. Ben like bekliyorum. Evet, karşıda şöyle bir üçlü var. Bana anti oğlu anti. Üçü de anti bana. Bravo oyun. Oyun gerçekten mükemmelsin yani. Daha zor bir maç olamazdı herhalde. Daha zor bir son maç olamazdı ama yapacağız arkadaşlar. İnş. Bunun da altından kalkarız diye düşünüyorum bakalım.
Şöyle hocam şu şeyi kesmeye gideyim ben. Ama bak bu bana vuruyor. Bu bana vurursa sıkıntı büyük. Hocam orada... Aa bu nasıl gözüküyor lan? Bu nasıl oluyor? Allah Allah. Şöyle biraz geri kaçalım. Ne yaptı o hocam? Güzel. Tamam. Kendi bulur. Yani sanırım golü yiyeceğiz gibi arkadaşlar. Ama hepsi öldü. Oha! Hepsi benim o mayınlara öldüler arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Woohoo! Hepsi mayınlara düştüler hocam. Güzel. Ama bunları nasıl yeneceğiz gerçekten bilmiyorum bu arada arkadaşlar ya. Baksana abi bak bak hayvan gibi canı var oğlum, ölmüyor ya. Neyse ki öldürdük yine de. Tamam güzel. Ya sal beni ya. Abi bari şu şey gelmeseydi, Gale gelmeseydi ya karşımıza ya. Hani Gale yerine başka bir şey olsaydı yani. 3 tane anti de ne bileyim yani. Gale da tam anti yani, anladınız mı arkadaşlar? Sıkıntı anti yani. 7. Baksana aksesuar maksesüar her şey var hocam maşallah. Maşallah ses de gitti oyunun. Şöyle bir sesini halledebiliyor muyuz? Yok, halledemiyoruz. Tamam şu an ses yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ses geliyor mu gelmiyor mu size bilmiyorum. Ses gitti yani. 71K olacağız dedik. Ses gitti hocam. Yapacak bir şey yok. Devam. Devam ki. Ses varmış gibi düşüneceğiz. Ses niye gitti oğlum ya? Ne alakası var ya? Bütün her şey beni bulmak zorunda mı birader ya? Allah Allah. Allah Allah. Tamam çok güzel. Oh gel gel gel. Aynen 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 kardeşim. Aynen aynen aç kapıyı. Valla bayağı bir sıkıştırdık arkadaşlar. Buradan gol bulmamız lazım artık. Haydi. Boom! Ve golaza golaza. Hayır ne yapıyorsun Kukuli? Az kalsın satıyordu arkadaşlar, Kukuli gördünüz. Satıyordu. Woohoo! Mükemmel bir son maç. Feng'in de gücü arkadaşlar. Sessiz bir son maç yaptık ve 7 kill çıkartmışız buradan da. Ve şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi tamı tamına 71.000 kupada bu bölümde olmuş olduk arkadaşlar. Şöyle gösterelim, 71.000 kupa Yunus ve Kukuli bize eşlik etti. Dediğim gibi en yüksek kupamı da 71.000 kupa oldum arkadaşlar. Umarım da bölüm beğenmişsinizdir. Yine dop dolu bir Brawl Stars bölümü oldu. Ses gitti geldi, bilmiyorum niye öyle oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Umarım da dediğim gibi bölüm beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalınız ve bay bay.